Merhaba arkadaşlar. Şimdi, şimdi. Bakın böyle mi yapacağım? Ya şimdi Ka- kaşığı sokuyorsunuz ka- ha, bu kaşığı. Sonra da koyuyorsunuz. Yani istediğini kaşık olabilir ama ben çay kaşığı kullandım. Böyle koyabilirim. Biraz şöyle. Sonra böyle edin. Hı. Tamam. Kakaolular hazır oluyor. Şimdi bu videoda tam üç aşama olacak. Şimdi bu kakaoyu sık. Kakaolu şeyi sıkıyorum. Durun ya, bir gelmedi bak. Durun bir. Tamam. Tamam. Şimdi yapabilirim. Durun, muz nerede? Ha, muz burada. Aa, doğru ya, beyazdı bu. Bu beyaz çikolata. Hmm. Tamam, bu kadar yeter. Sırada siyah çikolata var. Bundan bir şöyle şöyle bir damla sıkıyoruz ya da istediğiniz kadar. Ha, ben şöyle sıkayım. Hmm, şimdi tadım zıma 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 zıma. Anladım. Ha, çok güzel. Tadı çok güzel. Şimdi sırada ikinci aşama var. Bunda da yine dediğim gibi kakaoya sokuyorsunuz çay kaşığını. Sonra muza döküyorsunuz. Böyle oluyor. Şimdi ilk siyah çikolatayla ha, kakao deneyeceğim. Şimdilik. Şöyle. Hmm. Şimdi yine tadım yapacağız. Böyle tadımlar falan yapabilirsiniz. Ya.
Hiç sevmediyseniz yapmayın yani. Sizi yapmak için zorlamıyorum. Şimdi burada bir sürü kakao kaldı ya. Burada kak kalan kakaonun tam beyaz yerlerine hiç kakao sürmeden ya da sürelim bir. Durun bir. Ben bir süreyim. Hmm, şöyle gezdirin. Hı hı. Sonra ters çevirin, böyle göreceksiniz. Ben beyaz çikolatayla yaptım. Sırada siyah var. Hmm. Tamamdır. Tamam. Şimdi yine tadım zamanı. Hmm. Çok güzel. Hmm. Şimdi sırada ha, sadece çikolatalar var. Hemen yapalım hemen. Çok hızlı. Sonra da oldu diyeceğim. Hayır, pişirmeye falan gerek yok. Ben bu işi hızlı yapacağım. Ben bu işi ay her yere döktüm ya. Hmm, şöyle bir sürü. Ben göz yapacağım. Bundan bir damla koyuyorsunuz. Bir damla. Bam bam bam. Şuna bakın arkadaşlar. Oo, ben bu arada altı yaşındayım. Şimdi yine her hmm, çok güzel yine. Böyle hep tadım yapacaksınız. Hemen yapıyorum. Hemen ben yapayım. <laughs> Ay. Videoyu dün çektim. Bugün de yolluyorum. Çünkü dün çok geceydi. O yüzden.
Hem bir de dedemi, ben şu an babaannemlerdeyim. Ve beyaz çikolatamı gördüğünüz gibi muzuma hiçbir şey yapmadan sıktım. Hmm. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Ay. Ay. Durun bir. Ay çok uzun sürdü. Tamam, böyle kalsın. Bu şimdilik. Tadım tadım. Tadım tadım. Hmm. Ay. Yine çok güzel. Ay. Hızlı hızlı hızlı. Videoyu burada bitirelim. Kakaoyu